Hala içimde bir şey sanki umuda benziyor, bana unutma diyor, susuyorum, susuyorum.
Orada uzakta bir yerde artık zayıflayan bir ses bana vazgeçme diyor. Duyuyorum, duyuyorum.
Bir rüya içinde ağır ve sessizce ince buz üstünde
Murat Bey, ben çok özür dilerim. Kerem'i yatırayım dedim. Çünkü yukarıda da temizlik vardı da. Kusura bakmayın.
İyi yapmışsın. İzin verirsen.
Daha kaç kere vurup, kaç kere kıracak, kaç kere yıkıp, kaç kere savuracak.
Kalbim, kalbim daha kaç kere çarpıp, kaç kere duracak,
Murat Bey, çok özür dilerim. Ben bir anda tutamadım kendimi. Lütfen Yasemin Hanım'a bir şey söylemeyin. Lütfen. Senin de beni istediğini biliyordum Murat.
İzin verirsen.
Aa, tabii. Pardon. Gel gel.
Versen onu bana.
Tabii.
Gel bakalım aslan parçası. Aslanım benim.
Aslanım benim. O kadar güçlü, baksana şuna.
Evet maşallah var. Size benziyor.
Gerçekten öyle olacak. Aa.
Bakın eğer şöyle tutarsanız kendini daha güvende ve huzurlu hisseder.
Evet, daha huzurlu sanki. Senin çocuğun var mı?
Yok efendim. Bir makalede okumuştum.
Böyle araştırman, okuman falan çok güzel.
Evet. İşimi ciddiye alıyorum diyelim.
Hadi bakalım. Vereyim size. Oğluma iyi bak diyeceğim ama sanırım dememe gerek yok.
Teşekkürler Murat Bey.
Bu sende hiç beklemeyeceğimiz bir durum. Yaşadığın bu olayla ilgili gerçekten hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Evet, garip olan da bu zaten. Verdiğiniz ilaçların yan etkisi olabilir mi?
Yo, zaten artık o kadar ağır ilaçlar kullanmıyoruz seninle.
Bilmiyorum, bir şey olmalı. Ya yanlış ilaç ya da yanlış doz.
Ben biliyorum ne verdiğimi ama senin içini rahatlatmak için bir bakayım.
Bir dakika, ben getirdim.
Yasemin, bunlar sana verdiğim ilaçlar değil.
İlaçlarını düzenli kullanman gerekiyor. Sen henüz tam olarak iyi değilsin. Durumunu beğenmiyorum Yasemin.
Olcay Hanım.
Kim gelmiş? Prens mi gelmiş? Nasıl? Kerem rahatladı değil mi Ceren'cim?
Olcay Hanım, ben gerçekten ne diyebileceğimi bilmiyorum.
Senin bir şey demene gerek yok. Sen şu ana kadar işini tahmin ettiğimden daha iyi yaptın.
Haklısınız ama daha iyi yapmalıydım. Daha çok dikkat etmeliydim.
Edeceksin. Bundan sonra daha çok dikkat edeceksin.
Ama Olcay Hanım sonuçta Yasemin Hanım da annesi. Ben ona nasıl hayır diyebilirim ki böyle bir durumda?
Evet annesi. Ama hasta bir anne. Bugünkü olay da bize gösterdi ki çocukla çok da yalnız kalmaması gereken bir anne.
Haklısınız. Benim için çok zor olacak ama yapacağım.
Biliyorum. Ama sana güveniyorum. Bu olay bize ders olsun. Yasemin düzelinceye kadar Kerem'le yalnız kalmayacak. Burada görev sana düşüyor. Ben bu aralar daha çok şirkette olabilirim.
Elimden geleni yaparım.
Hadi al bakalım. Al. Ben hazırlanıp çıkacağım. Şirkette toplantılarım var. Kerem sana emanet.
Merak etmeyin.
Hadi.
Yardım gecesi için 10'ar bin liralık davetiyeler hazırladık efendim. 50 adet.
20.000 yapın onu. Madem yardım için yapıyoruz hakkını verelim. Göstermelik olmasın. Sırf magazin haberlerinde 3 saniye görünmek için gelenler de olacak. Onlar da o 3 saniyenin bedelini ödesin.
Düzeltiyorum Olcay Hanım.
Tamam.
Yasemin Hanım hoş geldiniz.
Nevin, Murat Bey odasında mı?
Bir toplantıda şu anda.
Bana onu hemen çağırır mısın? Acil bir durum. Hemen.
Tamam, arıyorum hemen.